Önce merhaba, hoş geldiniz.
Yıllardır Ege Üniversitesi adına İzmir Kuş Cenneti'nde bilimsel çalışmalar yürüten Fen Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Mehmet Sıkı yapılan çalışmalarla ilgili bilgi verdi. Profesör Doktor Sıkı, İzmir Kuş Cenneti'nde tuzlu su ekosistemini oluşturan dalyanlar ve tuzla havuzları, tatlı su ekosistemini oluşturan sazlıklar, otlaklar ve tepelik kısımlar olmak üzere 4 tip farklı ekosistem bulunduğunu söyledi. Kuş Cenneti'nde tespit edilen 294 kuş türünden 63'ünün yerli, 54'ünün yaz göçmeni, 47'sinin kış göçmeni ve 30 türünde transit geçen türler olduğunu söyleyen Profesör Doktor Sıkı, İzmir Kuş Cenneti'nde değişik familyalara dahil 83 kuş türünün kuluçkaya yattığını belirtti.
Vatandaş da gelince kuş cennet deyince o da bir ayrı.
Profesör Doktor Mehmet Sıkı konferansta tam bir doğal yaşam alanı olan Kuş Cenneti'nin korunması için yıllardır verdikleri mücadeleyi ve gelinen noktayı da dinleyicilerle paylaştı.
Öğlenin yarısı çağında geliyor ya da fırtınalı bir havada. Ona kızmış, buna kızmış.